Zülüf Dökülmüş Yüze Türk halk müziğinin en derin anlam taşıyan ve en hüzünlü türkülerinden biridir. Yüzyıllar boyu halk arasında dilden dile dolaşan bu türkü, bir sevdanın, kaybolan umutların ve kalp kırıklıklarının simgesidir. Türkünün sözlerinde yer alan Zülüf dökülmüş yüze, el çekilmiş belden gibi dizeler, bir aşkın dramatik bir şekilde sona erdiği, bir sevdanın yarım kaldığı ve aşkın acı dolu izlerinin ölümsüzleştiği bir hikayeye işaret eder. Türkü, köken olarak Orta Anadolu'nun derin köylerinden birinde, genç bir aşığın sevdiğine duyduğu karşılıksız aşkla özdeşleşmiştir. Zülüf, burada sadece bir başörtüsünün simgesi değildir. Aynı zamanda bir aşkın inceliklerini, saflığını ve onun beklenmedik şekilde yıkılışını temsil eder. Aşığın, sevdiğine olan tutkusu ve ona duyduğu sevgiyle sarmalanan bu türkü, köydeki bir aşk hikayesinin kalp kırıklığıyla nasıl sonsuz bir yankı uyandırdığını gösterir. Aşık, sevdiği kişinin saçlarının, güzelliğinin ve ruhunun büyüsüne kapılırken, karşısındaki kişi ona duyduğu sevgiyi ya da sevgisizliği belirleyebilir. Türküde bahsedilen el çekilmiş belden ifadesi, bir sevdanın sona erdiğini ve bunun da tüm beklentilerle birlikte yıkıldığını anlatan çok güçlü bir metafordur. Zülüf Dökülmüş Yüze türküsü, halk arasında anonimleşerek bir halkın kolektif duygularını dışa vuran, herkesin kendisinden bir şeyler bulduğu bir esere dönüşmüştür. Birçok farklı versiyonuyla halk müziği sahnesine damgasını vurmuş olan bu türkü, zamanla halkın ortak duygularını taşımaya devam etmiştir. Bunun en belirgin örneği, türkünün birçok farklı sanatçı tarafından seslendirilmesidir. Her yorumda, türkünün hüzünlü melodisiyle birlikte, kaybolan sevdanın acısı yeniden dirilmiştir. Türkünün sözleri, bir ilişkinin bitişini anlatırken, bu bitişin ardında kalan yalnızlık, özlem ve gözyaşlarının ne kadar derin olabileceğini dile getirir. Zülüfün dökülmesi, sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir çözülüşün simgesidir. Yüzdeki zülüflerin dökülmesi, aşığın sevdiği kadına olan özlemi ve ona duyduğu derin aşkı bir yansımasıdır. Ancak bu sevda, türkünün hikayesinin sonunda, kaybolmuş bir aşkın izini taşımaktan öteye gitmez. Türkünün esas anlamı, bir kaybolan ilişkinin ardında bıraktığı boşluk ve umutsuzluktur. Aynı zamanda bu kaybolan ilişki, zamanla halkın hafızasında yer eder ve her yeni kuşakla birlikte daha da derinleşir. Zülüf Dökülmüş Yüze türküsü, sadece bir aşkın bittiği anı değil, aynı zamanda kaybolan umutları, yıkılan hayalleri ve sevdayla dolu bir dünyanın sona erdiğini anlatan güçlü bir semboldür. Bu türkü, halk müziğinde bir dönüm noktasını temsil eder ve bir ilişkinin izlerini, onun kaybolan duygusal ağırlığını hem tarihi hem de duygusal olarak yansıtan bir eser olarak hafızalara kazınır. Türkünün yaygınlaşmasında ve halkın kalbine dokunmasında, dönemin tanınmış sanatçılarının payı büyüktür.
Birçok sanatçı, bu türküyü kendi yorumlarıyla seslendirmiş ve her bir versiyon, kendine özgü bir hüzün taşımıştır. Zülüfün dökülmesinin simgesel anlamı, dinleyicinin ruhunda derin izler bırakmış, her dinleyişte aynı acıyı ve özlemi yeniden yaşatmıştır. Günümüzde, Zülüf Dökülmüş Yüze, sadece bir şarkı olmaktan öteye geçmiş ve halk müziğinin en anlamlı, en derin parçalarından biri haline gelmiştir. Her yeni kuşak, bu türküyü dinlediğinde kendinden bir parça bulur. Çünkü kaybolan aşklar, kırık kalpler ve terk edilen umutlar, insanlık tarihi boyunca her zaman var olmuştur. Zülüf, halkın ruhunun bir yansımasıdır ve onun her notasında kaybolan bir sevdanın, bir zamanlar var olan ama kaybolan umutların hikayesini dinleriz.